Eğlence başlıyor.
<laughs> Tesi, bu sefer gerçekten hiç sürpriz değil. Değil mi arkadaşlar? Mucit Dede kesin şu arkadaki bankın üzerine bir kutu koydu.
Ayağını kaldır, tam üzerine bastın.
Ha, neyin üzerine bastım?
Ya doğru bildin anlamında söylüyorum. Bak bankın üstünde kutu var.
<laughs> Dur, hadi bakalım.
Oo, nasıl bir kutu bu? Da altından not çıktı.
Bilmiyorum ki. Not mu? Hadi oku.
Evet, okuyorum. <clears throat> Bu kutuyu açmanın tek yolu labirentin sonuna ulaşmaktır. Ama ataça dokunmak yasak. Onu hareket ettirmek için bahçenin içinde saklı görünmez kuvvet taşlarını bulmalısınız.
Görünmez mi?
Kuvvet taşları.
Ee, başka bir şey demiyor mu?
Başka bir şey yok ki.
Dur, buralarda bir şey daha yazmalı.
Başka, dur bakayım bir.
Heh, işte bak bak. Burada bir şey daha var. Şunu açmama yardım et.
Dur, dur hemen yardım et. Bak buradanmış. Bunu böyle çekince açıldı.
Heh. Metali severim. Kağıttan hoşlanmam. Buzdolabının kapısına resimlerini sıkıca yapıştırırım.
E, çok basit. Buzdolabının üstündeki süslü mıknatıslardan bahsediyor.
Aa.
Ben hemen gidip onları alıp geliyorum.
<laughs> Arkadaşlar anlaşıldı. Mucit Dede bu sefer zihnimizden çok bacaklarımızı da çalıştıracak.
Aras, Aras bak dolabın üstündeki magnetleri getirdim. E, bu senin olsun, tamam mı?
Oh. Tamam, bu benim olsun.
Bu da benim. Ama bu magnetin içinde bir, bir şey var. Bak.
Ne o?
Bunlar ne Aras? Bilmiyorum ki. Dur, notta yazıyordur. Her kuvvetin bir de zıttı vardır. Bazen çekerim, bazen iterim.
Hmm.
Nasıl yani? Şimdi... Va A, a, bak arkadaşlar bakın.
Aa.
Şimdi zıt olunca birbirini çekiyorlar.
Çekiyor.
Ama aynı olunca birbirini itiyorlar.
İtiyor.
Vay be.
Çok güzel. E tamam, o zaman şimdi benimkini okuyalım.
Bak bakayım Aras. Burası çok heyecanlandım.
Heh. İki kardeşiz ama geçinemeyiz bir türlü. Yan yana gelince hep birbirimizi iteriz. E, bu itme kuvvetinin sırrını nerede gözlemlersin?
Aynı bizim gibi Aras.
<laughs> Çok komiksin Tesi. E, bu itme sırrının nerede gözlemlersin? Tesi buldum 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 arkadaşlar. Hani bizim oyuncak arabalarımız var ya.
Evet.
Oyuncak arabaların iki tanesi böyle arka arkaya geldiğinde birbirlerini itiyor arkadaşlar.
Evet.
Onları bulmalıyız.
E, tamam onlar nerededir?
E, bilmiyorum ki. E, oyuncak kutusunda.
Nerededir? Ee, o oyuncak kutusu. Tamamdır.
Şunları şöyle koyayım.
Ee, gel gel Aras. Oyuncak kutusu.
Geldim.
Oyun... Arabanın birini buldum.
İşte bakın arkadaşlar, biri bu.
Aras diğeri de burada bak. Gel şimdi.
Al.
Hazır mısın? Bak şimdi birbirlerini nasıl itecekler.
Evet.
Şunlara baksana Aras. <laughs> Ne kadar kuvvetli itiyorlar birbirlerini.
Arkadaşlar gördünüz mü birbirlerini nasıl da sevmiyorlar.
Aras, bu arabanın altında bir not var.
Ah, ver okuyayım.
Oku bakayım.
Sen bunu al.
Ver.
Gücüm sadece dokunduğumda değil, biraz uzağında bile etkilidir.
Nasıl yani? Dokunmadan nasıl yapabiliyorlar ki?
Deneyelim. Bak şimdi, gel bize bir kağıt lazım. Evet, burada var. Şimdi oradaki mıknatısı ver.
Mıknatıs, mıknatıs burada. Al.
Bir tanesini ver. Evet, şimdi şuradaki ataçları da bunun üstüne dökelim. Bak şimdi. Arkadaşlar bakın. Bu mıknatısı bunun altından böyle tutacağız. Bak izle.
Evet. Vay! Çok gerçekten oluyormuş.
Gördün mü?
Bunları hemen Mucit dedeme sormam lazım.
Çok güzel bakın. Ee, evet ben de Mucit Dede'ye sormak istiyorum. Ee, şey arkadaşlar belki de Mucit Dede zaten bundan sonraki videosunu bunun hakkında çeker ve biz de öğreniriz ha.
Çok iyi bir şey.
Tesi, hadi şimdi o zaman ipuçlarını birleştirerek labirenti çözelim mi?
Tamam, tamam. E, hazır mısın? E, ama bana o mıknatısı vermen gerekiyor.
Evet hazırım. Al bakalım sen bu mıknatısı.
Tamamdır. Hı. E, şunu tutuyorum.
Evet.
Tamam mı? Şimdi bu atacı yavaş yavaş labirentten geçirip şu, şuradan tam geç.
Oo. Bak bak.
Hah. Tamam.
Sağ, sağa şimdi.
Tamam. Götürüyorum, götürüyorum, götürüyorum ileriye.
Ve
Az kaldı. Hazır mısın?
evet hadi sona geliyoruz.
Çıkartıyorum. Çıkartıyorum. Şu çıkmıyor. Hah.
Oo.
Gizli bir bölme çıktı Aras. İçinden madalya çıktı.
Bu da benim mi?
Şunları da evet. Aa, bilim kaşifi madalyası.
Bilim kaşifi.
Evet.
Ah bak içinden bir tane de not çıktı.
Biz bilim kaşifi olduk. Hadi oku.
Harikasınız Aras ve Tesi. Biz harikayız. Gözle göremediğiniz kuvvetlerin bile ne kadar güçlü olduğunu, temel çekme, itme ve manyetik alan bilgilerini ve onları nasıl kontrol edebileceğimizi öğrendiniz. Ayrıca hep birlikte detaylı olarak da inceleyeceğiz. Ama şimdilik gerçek birer bilim kaşifi oldunuz.
Evet. Biz bilim kaşifi olduk Aras.
Tebrikler.
Arkadaşlar biz şimdi bu mıknatıslarla başka denemeler yapmaya gidiyoruz. Siz de diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi gel Aras.
Hadi gidelim.